Duha Koca Oğlu Deli Dumrul Hikâyesi. Deli Dumrul bir kuru çayın üzerine bir köprü yaptırır. Geçenden 33 akçe, geçmeyenden döve döve 40 akçe alırdı. Bunu benden güçlü bir er var mıdır ki çıksın benimle savaşsın diye yaparmış. Bir gün köprüsünün yamacında bir bölük oba konar. O obanın bir yiğidi ölür. Onun için herkes yas tutmaktadır. Deli Dumrul bu durumu görünce o yiğidi kimin öldürdüğünü sorar. Onlar da Allah'tan buyruk oldu, Azrail o yiğidin canını aldı derler. Deli Dumrul buna kızar ve Azrail'le savaşıp o yiğidin canını kurtarmak ister. Bu durum Allah'ın hoşuna gitmez. Azrail'e buyruk eder. Ey Azrail, git o kavatın canını al der. Azrail Deli Dumrul'un canını almaya gelir. Deli Dumrul onu görünce eli ayağı titrer. Azrail ona senin canını almaya geldim. Verir misin yoksa benimle savaşır mısın der. Deli Dumrul Azrail'e kılıcıyla saldırır ama Azrail güvercin olup pencereden uçarak gider. Deli Dumrul benden korktu kaçtı der. Atına binip doğanını eline alır ve peşine düşer. Bir iki güvercin öldürür, dönüp evine gelirken Azrail onun atının gözüne görünür. At ürker, Deli Dumrul'u yere atar. Azrail de Deli Dumrul'un göğsüne çöker. Deli Dumrul Azrail'e canını almaması için yalvarır. Azrail de bre deli kavat bana değil Allah'a yalvar der. Deli Dumrul can verip alanın Allah olduğunu anlayınca Azrail'e sen aradan çık ben Allah ile haberleşeyim der ve Allah'a yalvarır. Benim canımı alacaksan sen al, Azrail'i araya koyma der. Allah da madem deli kavat benim birliğimi bildi, ey Azrail Deli Dumrul'un canı dursun, canı yerine başka can bulsun der. Deli Dumrul da kendi canının yerine başka can bulmaya gider. Önce babasına gider. Baba, canını benim yerime verir misin der. Ben vermem, git anandan iste der babası. Deli Dumrul anasına gider, canını ister, o da vermez. Sonra hanımına gider. Karısı seve seve canını vereceğini söyler. Azrail karısının canını almaya gelir. Deli Dumrul karısının canına kıyamaz ve Allah'a yalvarır. Alırsan ikimizin canını beraber al der. Bu söz Allah'ın hoşuna gider. Azrail'e emreder. Deli Dumrul'un babasının ve anasının canını al. Deli Dumrul ve karısına da 140 yıl ömür verdim der.